Caterpillar dokuz yüz seksen Loderin yağlanması, günlük bakımı, gres bakımı.
Kova ana piminin yağlanması.
Bir tane glasörlüğümüz var. Buradan yağlamasını yapıyoruz. Yağımız geldi.
Yağlama tamam.
Toplayıcı.
Kova toplayıcı piminin yağlanması. Klasörlüğümüz burada.
Yağımız geldi, tamamdır.
Yağlama tamam. Kova toplayıcı piminin karşılığı. Deve boynuna bağlantı yeri.
Tamamdır, yağımız geldi.
Deve boynu orta piminin yağlanması.
Bu da tamamdır şefim.
Tamam. Deve boynu kova kaldırma pistonunun piminin yağlanması.
Glasörlüğümüz burada. Yağımız çıktı, tamamdır şefim.
Bom kaldırma piminin yağlanması. Klasörlüğümüz burada.
Yağımız geldi şefim, tamamdır.
Tamamdır. Bom kaldırıcı pistonun piminin yağlanması. Yağlama tamam. Bom ana piminin yağlanması.
Yağımız çıktı, tamamdır.
Yağlama tamam. Bom kaldırma pistonunun piminin yağlanması.
Glasörlüğümüz burada.
İçeride
Yağlaması tamamdır.
yağlama tamam. Direksiyon piston piminin yağlanması.
Yağlamamız tamam.
Yağlama tamam. Göbek piminin yağlanması.
Yağlamamız tamam.
Üst göbek piminin yağlanması.
Yağlama tamam. Direksiyon piston karşılığının piminin yağlanması. Şurada gösterildiği gibi.
Yağlamamız tamam.
Aynı şekilde diğer taraf için de yağlamamızı tamamladığımızda Caterpillar dokuz yüz seksen L Loader'in yağlaması tamamlanıyor.